İzlemedim. Niye saniyeli atıyorsunuz anlamadım şeyleri.
I like it boom boom back. You can bust warlock. I got the work and wow.
Reis Cup okudum abi. Kemal bir sus amına koyayım.
Boom boom boom.
Daha genç, anneni beni olamaz.
Reis Cup teşekkür ederim. Vallahi hatırlayamadım abi. Eyvallah cansın. Ya ne alaka şimdi 31 Mustafa hep 31. 31 çektim pişmanım amına koyayım. Niye burada dile getiriyorsun ki? Nickinden belli zaten sabah akşam 31 çektin. Ben ne anlatıyorum, adam ne anlatıyor amına koyayım ya. Ben söylüyor muyum 31?
Kua'ya da bağırdın. İkimize de salak dedin sen binlerce kişinin önünde.
Dedi.
Ben sana hiç salak dedim mi?
Sen Abdülhamid'i savundun.
Ben sana hiç salak dedim mi boşluk?
Demedin. Demedin panda.
Demedim, Hayır, göt derim, götümü ye derim ama salak demem.
İzlemedik bunu.
Sen doğrudan bana hakaret ettin.
Doğrudan.
Evet, Ezdin.
Şansına.
Yani hani boşluk götümü ye ile boşluk salak aynı şey mi? Ben soruyorum. Senin gözünde aynı mı?
Seninkinde bir kere ikram var. Götünü yani.
<laughs> Evet Kua, götümü ikram ediyorum ben.
Oh! Ulan ha öbür taraftan vurdu.
Abi bak bir şey
Ben de o adam vurdu sandım.
Yani abi bak yani nasıl bir ihtimal bu ya? Chat. Chat. Chat Allah aşkına bana
Burası merkez Fight Club 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün.
Çık bakalım hadi.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü.
Aha ban. Oo Eray Master. Get Eray. Oy!
Çocuğu o nasıl bir vuruş?
Daha önce videolarda çok söyledim. Bir çeker misin? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu işareti görüyor musunuz? Ne bu? Koltuğun arkasını ileri geri alma. Doğru mu?
Tamam.
İleri gitmeye çalışıyor. Yani yapması gereken şey bu da değil. Ceyda çüş. Öküz gibi davranma. Tamam gittin sonuna. Sonundasın.
Yetişmiyor ki ayağım gene benim. Nasıl sonundayım? Böyle değil de eminim. Ne alaka? Ne yaptın ya?
Ya dur ya. Ya ne yapıyorsun? Kıracağım, kıracağım.
Bak gördünüz mü?
Ama hayvan gibi davranıyorsun.
Allah.
Al.
Ama nasıl oldu bu?
Abi çünkü tuşlar yazıyor orada.
Alo.
Şey, iki şekerli olsun.
Kardeş. Bilgisayarın başında 7x24 vakit geçirmeyen bir adamım. Ben bunu her zaman söyledim. İzleyicilerim dedim ki gidin sosyalleşin, salona gidin, kahve için, ne bileyim gezin, onu yapın, bunu yapın. Bir sürü şey söyledim. Ama bir tane gerizekalı 7x24 bilgisayarda oturup hayatında hiçbir yetenek edinmemiş, millete yalakalık yaparak bir yere gelmiş ve beni gerçekte gördüğü zaman abi abi diye seslenen bir insandan bahsederek ismini vermiyorum. Sadece bu gelen kutusundaki mesela ki insanlar bunu çok iyi bilir. Let's go. Yarım saat video geliyor.
Adam demiş ki kısaca yani.
Bye.
Adam kısaca let's go diyor abi.
Kime diyor lan?
Let's go diyor. Hakan storylerine bakalım.
Kaçaman kurtulaman kardeş.
Hiçbir ses vermiyor bu arada.
Bir dakika amına kodum patladı.
Bakalım.
Kaçaman kurtulaman kardeş.
Hiçbir ses vermiyor bu arada.
Kemal geldi.
Kim ya? Gerizekalı ne bağırıyorsun, elime kaydırttın ya? Oyunu alacaktım amına koyayım ya.
Kanka ben Ali'nin kalkışına sıkıyordum. Dur.
O ne lan, mağara adam var burada.
Lan ma...
Bana meyve yedirin, meyve yedirin bana.
Buna ne yapacaksın acaba?
Sıksana bir.
Kafasız amına koyayım.
Yan basıyorum ben. Adam gördüm.
Nerede? Tamam oyalı abi.
Ay başka grup bu.
Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor?
2-3 kişi var onlar.
<laughs> Bir de info veriyor ya.
Laptop vardı ya, onu işte şeye verdim de.
Çek.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına yaptığı
Şey oldu mu? Yok. Rezil oluyoruz, rezil oluyoruz.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu.
<laughs> Ölüm atlayışı ne ya? Abi çok iyiydi ya. Baba bir de duruyor ya. <laughs> Ölüm atlayışı. Gördün mü? Kurt vuruşu.
Abi denesene bunu. Yaparsın bence.
Ben onu yapamam. Sinsi atak.
Az önce şerefsizin biri senin sırtına tak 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 vurdu. Kardeş dedim yapma. Yapma etme dedim. O da dedim canlıdır dedim. Orası şuradan aşağı bir yere doğru gitti. Şuradan aşağı doğru gitti en son. Ayıp ama ya.
Uzun zamandır izliyorum. Elimden gelen bağış bu kadar. Bu arada YouTube'da yeni özellik var. Sinematik mod gelmiş. Efsane bir video. Aç F13'e bas, çalışıyor abi. Bakayım hemen. <laughs> F13 geldi.
Abi F13 aradı.
F13 nerede?
Sahil kıyısına vuran inanılmaz 7 şey. Benimki.
Aradı ya bir de.
Oha, ben demiştim benimki.
7 numara. Boru hattı.
Ya kardeşim yüzüyorduk, bir baktım mayoda yok amına koyayım. Nereye gitti bu de?
Dur, kadın için şey alalım.
Tabii amına koyayım.
Kahretsin. Propose okey. Propose direkt ev... Summer will see you there. Oğlum ne yaptınız? Hayır, ne yaptınız ya? Oğlum ne yaptınız?
Aga be, reddedildi.
Al. Ama şükürüm kar kabul etme. <laughs> Ne yapacağım şimdi ya? Kar kabul etme ya.
Ben kızla cinsel ilişkiye girmeye kıyamıyorum. Girersem fena gireceğim. Anla işte, artık kendime güvenemiyorum. Abi sen kafayı yemişsin. Sen bence ne yap biliyor musun? Sal bu işleri. TFT oyna. Yani senin psikolojin bozulmuş. Büyük ihtimal çocukken ailen sana şey demiş. Sen erkeksin, yaparsın. Ne demek fena yapacağım? Ne zannediyorsun kendini? Barbie matkap mısın? Otomatik makine mısın amına koyayım? Nasıl bir kafadasın?
Abi o bakirlerin klasik şeyidir ya. Oğlum var ya, bir siksem var ya, öf ne sikeceğim ama işte sikemiyorum ya.
T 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 T.
Baba, chat, sizi seviyorum. Hepsini dağıtacağız buranın. Bir sürü var bunlardan. Öpüyorum. Baba o ekran kartını ben sana diyorum ki ama işte öyle koyma. Nazar keşke RTX 2080 Ti'ye değmeseydi. Yok gözü kaldı onda canım. Kaldı onda yani gözü.
Ah şu an ıslattım. Bu da çok değişik oluyor. <laughs> Burayı kesip Ferit 31 çektiği peçeteyi gösteriyor <laughs> diye.
Bu ne oğlum?
Düz duvara mı tırmanıyor? Ah, basılı tut bir saatlik.
Ulan! Adamı gördüm. Adamı vur zamanısın. Vur zamanısın bırak. Adamı gördüm.
Bugün girek oynayak işte. Ben oynayacağım yani.
Canım istemiyor.
Evet işte ben de diyorum şimdiden girelim.
Bugün de benim canım istemiyor. Beyler. Yok gülmeniz lazım değil. Yani her dakika ben sizi güldürmek zorunda mıyım arkadaşlar? Bir başımdan geçen değişik bir olaya
Ne var?
Niye hemen tribe giriyorsun? Az şaka da mı yapmayalım?
O ne biçim bir şaka? Çocuk kandırır gibi.
Bu ne
Sen plan yapacağım diye bir göre plan
Dediğim ekran kartı modeli ne? Valla 700 2080 Ti istiyorum da 2080 Ti istiyorum bak şimdi.
Yok, olmuyor. Yani çığlık atıyor. Cüzdan açınca çığlık atıyor.
Öyle herkes dalga geçmiş amına koyayım. Onlara gününü göstereceğim ileride ben. Kollarım 30 santim olacak, 40 santim, 50 santim, 60 santim olacak. Böyle mezurayı dayadığın zaman amına koyayım şey olacak. Ölçemeyecek hiçbir mezura. Öyle bir kol yapacağım ki anasını s**eceğim o kolların. Bakayım bir değişiklik var mı? Bakayım şöyle bir. Yavaştan oluyor
Artık.
Kalıyor.
Bak artık biraz Biraz böyle kalınlaşma var gibi abi.
üzerinde kalkıyorum.
Var mı abi? <laughs> Ne abi? Niye gülüyorsunuz amına koyayım?
Abi şu bıyıkları abi değiştirsin ya Kaan. Of. Kral geldi.
Siktir lan orada.
Ya Allah. Siktir bol.
Arkaya
Hala hala hala. La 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 la.
Ama yok. Hoş hoş hoş.